Aksel topun başında şimdi köşe vuruşunda Aksel yaptı ortasını. Bir kafa Emre Koyuncu. Bir kafa Emre Koyuncu. Greçişkin yaptı ortasını, Greçişkin sekti bu top. Bir vuruş dışarıya gitti. Gole bir kez daha yaklaşıyor Gençlerbirliği. Şimdi işaret geldi. Muhammed Demirci yaptı ortasını. Muhammed bir kafa dışarıya gitti İbrahim. Sisse. Sisse kaleyi karşısına almaya çalıştı. Sisse. Sisse'nin vuruşu dışarıya gitti. Topun başında Metehan Mert uzun gönderdi ileriye. Sisse araya giriyor. James'e doğru. James'in kontrolü. James gitmeye çalışırken yerde kaldı. Bir faul beklentisi. O düdük geldi. Serbest vuruş kararı geliyor ve kırmızı kart. Kırmızı kart Metehan Mert. Metehan Mert kırmızı kart. Bariz gol şansı düşüncesi Ömer Faruk Tursay'dan. Metehan doğrudan kırmızı kart görüyor. Muhammed Demirci'nin vuruşu yanağlarda kaldı. Gökhan Akkan ters tarafa yerden gönderdi Gökhan. Bilal topla buluşuyor şimdi. Bilal Başacıkoğlu. Arda Tuzcu karşısında Mehmet Coşkun bindirdi. Mehmet yaptı ortasını. Bir vuruş, top ağlarda gol! Tuzlaspor öne geçiyor Gençlerbirliği deplasmanında Yahya attı. Öne geçiyor Tuzlaspor, Abdullah Yahya. 71. dakikada Gençlerbirliği deplasmanında Tuzlaspor golü buluyor. Belyaev. Belyaev. Açtı oyunu Serdar Can. Serdar Can kurtuldu iki kişiden, devamında yerde kaldı Serdar Can. Faul, sarı kart. Bir sarı kart daha geliyor. 88. dakika Sisse. Greçişkin yaptı ortasını uzak direğe doğru. Bir kafa ve gol! Mert Tula çıktı savunmadan, vurdu kafayı, gol geldi. Gökhan Gül'ün golü, Gençlerbirliği 1-1'i buluyor. Hem Mert hem Gökhan ilerideler. 89. dakika Gençlerbirliği 1, Tuzlaspor 1. Sisse sağ tarafa Yahaya. Yahaya yaptı ortasını kale sahasına doğru. Bir kafa ve gol! 90+6 James attı. James attı, Tuzlaspor bir kez daha öne geçiyor. Bomboş kaldı, vurdu kafayı. Maç bitti, Tuzlaspor kazandı.